Hepinize selamlar dostlar, ben Efe. Bugün size arkadaşlar GTA San Andreas'te bugün sizlere inanılmaz bir hatayı göstereceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Şu an rastgele bir tane save'e girdim arkadaşlar. Siz de bunu inanmayanlar varsa gidip denesin arkadaşlar. Deneyebilir yani. Cidden oluyor. Çok cidden oyunun çok büyük bir hatası, şaşıracaksınız siz de. Hiç hile yani hile bug falan şey bug diyorum. Hile falan yok yani. Bu cidden böyle bir hata var. Şimdi bir tane araba alıyoruz. Rastgele bir tane araba alıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatalım abi radyoyu bir saniye. Tamamdır. Şimdi bir dakika şöyle döneceğiz. Ulan yanımızda da herif varmış. Abi şimdi bizim evin yakınında şu pizzacının karşısında bir tane paintçi, boyamacı var yani, görmüş olduğunuz gibi. Oraya gidiyoruz. Şimdi şok olacaksınız siz de. Burada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şimdi etraftan bir tane yürüyen insan. Heh, mesela. Fark etmez abi kim oldu. Bak şimdi. Bir dakika, ileride var mı ya? Dur bak şimdi. Şuradan iniyoruz abi. Mesela bu bize bulaşır mı? Ya da onu sal abi. Bak şimdi in abi sen. Lan dur, vuramıyoruz. Bir dakika şöyle. Aynen vur. İn abi sen. Lan bu korktu. Ha, Ballas olabilir bak. Ballas olabilir. İn abi. Ha bak. İniyor değil mi bak. Böyle hiç ona vurmuyoruz, öldürmüyoruz. Aynen bu peşimizden koşuyor değil mi? Bak bir kişi yeterdi ama iki kişi de olur. Oha, bizim araba nereye kayboldu? Dur. Oha, bizim arabayı çalmışlar. Dur şuna binelim. Şimdi peşimizden koşuyor ya arkadaşlar. Bir vurma lan. Bak. Bak şimdi peşimizden koşuyor abi. Dur ezmeyelim. Şu radyoyu da kapatalım. Dur dur hop binme lan. Bak şimdi. O peşimizden gelecek, şu radyoyu. Heh. Gel abi peşimizden. Ne yapıyorsun oğlum? Dur. Gel abi sen. Heh. Gel abi, gel abi, gel abi. Heh. Bak şimdi bu paint'in içine sokuyoruz arkadaşlar onu. Şimdi boyuyor arkadaşlar şu an. Hazır mıyız? Şu an bizi dövüyor, bir dakika çıkalım. Hazır mıyız? Elimize rastgele bir tane silah alıyoruz. Dur. Bakın şimdi hazır mıyız? Bunu adamı sıktığımızda görmüş olduğunuz gibi ölümsüz oluyor arkadaşlar. Böyle, bir dakika lan, dur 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 dur, vurma. Bagu Wix. Heh. Şey yazdım, ölümsüzlük yazdım ölmeyelim diye. Bir de bir dakika. Uzun YMW abi. Bak şimdi ağır silah neyle vurursak vuralım. Patlayıcılarla falan hiçbir şekilde Bu adam ölmüyor arkadaşlar. Bu sadece ballalarda değil. Yani herhangi bir tane insan, yani polis de olabilir. Herhangi bir tane insan yani. Görmüş olduğunuz gibi ölmüyor arkadaşlar. Şöyle bakın, kafasına sıksak yani görmüş olduğunuz gibi üstündeki cam barı siyah olmuş. Hiçbir şekilde ölmüyor arkadaşlar. Böyle bir hata. İnanmayın arkadaşlar, varsa gitsinler abi. Benim yaptığım gibi yapsınlar, denesinler. Bakın şöyle bozuk atalım şuraya. Bak ölmez abi. Bu ölümsüz arkadaşlar artık. Hatta birden fazla kişi yapıp da olabilir belki. Mesela dur şunu bak, bu patlayıcılarla falan da yani olmuyor. Bakın şimdi. Zınk bak. Şöyle patlatalım. Ölmüyor arkadaşlar. Şöyle A, E, Z da yazalım da polis gitsin peşimizden. Ölmüyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Cidden çok yani değişik güzel bir bug. Yani emeğimin karşılığı olarak videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü yani araştırdım buldum yani böyle bug'ı. Böyle videoların, böyle gta San Andreas bug, hata vesaire videoların devamı için videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.